Ergin Yıldızoğlu'nun yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi Pazartesi günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Adam Gidiyor mu başlıklı yazısı. Son gelişmelere, özellikle geçen hafta gelen verilere bakınca adam gidiyor, Trump'tan söz ediyorum diye düşünmek olanaklı. Kötü haber haftası. Kötü haber haftası önceki cumartesi günü Trump'ın Tulsa kentinde fiyaskoyla sonuçlanan salon toplantısıyla açıldı. Wall Street Journal'ın deneyimli yorumcusu Peggy Noonan'a göre bin dokuz yüz seksenlerde Reagan'ın konuşmalarını yazıyormuş. Esas boşluk sorunu salondaki iskemlelerle değil, on dokuz bin kişilik salonda altı bin iki yüz kişi varmış. Salondakilerin yüzlerindeki ifadelerle ilgiliydi. Adeta eski bir şarkıyı dinliyor ama bir sonraki bölümün sözlerini anımsayamıyorlardı. O gece televizyon kanallarının yakaladığı Trump imajı da çok anlamlıydı. Kravatı çözülmüş, omuzları düşmüş, kırmızı MAGA şapkası elinde, yorgun, bezgin bir adam. Hafta ortasında Siena College New York Times kamuoyu yoklaması Biden'ın yüzde otuz altıya karşı yüzde elli ile Trump'ın önünde gittiğini gösteriyordu. Biden kadınların arasında yirmi iki puan, bağımsızlar arasında da otuz üç puan öndeydi. Daha önemlisi geçen seçimlerde Trump'ın kazandığı altı kritik eyalette Biden öne geçmiş. Trump'ı destekleyen Fox T V'nin araştırması da Biden'ı yüzde otuz sekize karşılık yüzde elli ile önde gösteriyordu. Trump'ın eski milli güvenlik danışmanı John Bolton'ın Beyaz Saray anıları da geçen hafta Trump yönetiminin tüm engelleme çabalarına karşın yayımlandı. İlk kopyaları büyük bir hızla dünya basınına dağıtıldı. Militarist muhafazakar çizgisi, devlet deneyimi tartışılmaz biri olan Bolton, anılarında Trump'ı cahil, yeteneksiz, aslında Beyaz Saray'da oturmaya layık olmayan ahlaksız bir adam olarak betimliyordu. Kötü haberlere Covid on dokuz vakalarındaki ani artış eklendi. Günlük vaka sayısı Teksas'ta beş binin, Kaliforniya'da yedi binin, Florida'da beş binin üstüne çıkmıştı. Cuma günü Florida'da yeni vaka sayısının sekiz bin dokuz yüze fırlaması, A B D nüfusunun yüzde yirmi yedisini oluşturan bu üç eyalette salgının yeniden hızlandığını gösteriyor. Şimdi eyalet valileri sosyal mesafe, kalabalıkları yasaklama uygulamalarına geri dönüyor. Dinci, Trumpçı kesimin şiddetle karşı çıktığı maske uygulamasını Tanrı vergisi nefesi sınırlıyormuş, dayatıyor. Cumhuriyetçiler kaygılanmaya başladı. Cumhuriyetçi Parti'nin muhafazakar entelijansiyanın kaygılanmaya başladığı görülüyor. Senato ön seçimlerinde Trump'ın desteklediği iki aday büyük farkla kaybetti. Trump'ın desteği artık Cumhuriyetçi Parti adayları için bir avantaj değil, adeta bir yük haline geliyor.
Bu bağlamda Cumhuriyetçi Parti'nin kalesi Wall Street Journal'ın Perşembe başyazısında kızgın bir ton vardı. Wall Street Journal Trump için hala ortaya ikinci döneme ilişkin bir program koyamadı. Bir teviye yakınıyor, kendi başarılarını aktararak kendi kendini kutlamaktan öte bir şey yok. Kamuoyu yoklamalarında popülaritesi yüzde kırka, ikinci kez seçilemeyen George H W Bush ve Jimmy Carter'ın gerisine düştü. Ancak bu gerçeği kabul etmemekte ısrar ediyor, diyor. Wall Street Journal'a göre Trump ne Covid on dokuzda ne de siyah yaşamlar önemlidir hareketi karşısında bir liderlik sergileyebildi. Biden ise birleştirici, ırklar arasında barış kurucu, polis reformu önerilerinde ılımlı. Siyah yaşamlar önemlidir hareketinin protestolarını destekliyor ama isyana ve yağmaya karşı. Trump'ın yüzde otuz beş çekirdek oyuna karşılık Biden'ın bu özellikleri de Peggy Noonan'ın da gözlemlediği gibi Trump kampındaki kararsızların taleplerine cevap veriyor. Wall Street Journal'a göre Trump çok vakit kaybetti ama ekonomi toparlanırsa kaybettiklerini geri kazanabilir. Ancak salgın hızlanarak devam ettikçe ekonominin toparlanma olasılığı çok zayıf. Geçen hafta Trump salgının ortasında ucuz sağlık hizmeti yasasını bunlardan siyahların yararlandığına inanan ırkçı kesimleri memnun etmek için kaldırdı. Bunun ırkçılığa karşı protestoların ateşine benzin dökmesi kaçınılmaz. Eğer seçimlere doğru ekonominin toparlanma şansı zayıfsa Clinton döneminde Çalışma Bakanlığı yapmış Profesör Robert Reich'ın dün Observer'da vurguladığı gibi Trump'ın seçimleri kazanabilmek ya da kazanamasa bile oldu bitti yapabilmek için şimdiden almaya başladığı önlemleri tabanını, özellikle silahlı kesimini keskinleştirmek için ırkçı söylemi, komplo teorilerini, oylar çalınacak iddialarını hızlandırmasını beklemek gerekiyor. Bugünden seçimlere A B D halkını sert bir demokrasi mücadelesi bekliyor.